Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü çizim konumuz gayri ahlaki programlar ve dizilerin aileler üzerindeki olumsuz etkileri olacaktır. Sizler de ekranları başlarında yine bizlere eşlik edebilir ve çizdiklerinizi bizlere gönderebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Özellikle bazı T V kanallarında e, gayri ahlaki e, programlar ve diziler yayınlanıyor. E, bu programlar arasında tabii özellikle sabah kuşağı programları oluyor. E, bakalım bunu e, bu programların aile üzerindeki olumsuz etkilerini nasıl yansıtmışız? Şöyle başlayalım. Şurada öncelikle e, bahsettiğimiz bir yani bahsettiğimiz televizyon kanalları olsun. Şurayı bir televizyon şeklinde çiziyorum öncelikle. Şöyle dikdörtgen, yani dikdörtgen çiziyorum. Bir televizyon ekranı olacaktır. Şöyle. Yine her zaman olduğu gibi tabii kurşun kalem ile başlıyorum. Şöyle bol çizgilerle korkmadan şöyle rahat bir şekilde dik, dikdörtgenimi çizdim. Bu bizim bir televizyon ekranımız olacaktır. Ee, tabii bu televizyon ekranı, e, bu programlar e, aile açısından e, olumsuz etkiler e, içermekte ve e, bir tehlike içermektedir. O yüzden burayı bir e, örneğin bir canavar şeklinde yapalım. Şurası onun kuyruğu olsun. Şuradan yapılan yayınların etkileri olsun. Şurada bir canavara dönüşüyor ve aileyi e, yok ediyor. Aileyi yutuyor, yutmaya çalışıyor ya da olumsuz etkiliyor, zarar veriyor. Şuradan e, gelen tehlike şurada örneğin bir yılan başına benzer ve timsah başına benzer bir canavar yapıyoruz. Şöyle, şöyle ağzını açmış bir şekilde. Daha sonra tabii yine detaylı çizeceğiz. Şöyle şurada örneğin ağzın şeklini vereceğiz ve tam şurada bir aile. Aileyi temsilen ise e, yine bir ev yapacağız. Şöyle çatılı bir ev yapacağız. Bu da bizim aileyi temsil edecektir.
Şöyle biraz daha ayrıntısına girelim. Şöyle şurada kıvrılmalar, hani ağzını açtığı için bazı kırışıklar, kıvrımlar olacaktır. Şöyle. Ağzı tam şuradan örneğin bitiş noktası olsun. Şöyle. Şurada keskin dişler yapacağız. Şöyle. Şurada yine tabii kırışıklıklar olsun. Şu şekilde. Şurada ağzın alt kısmı. Şurada bir yay çizerek, örneğin şöyle bir yay çizerek şurada ağzın alt kısmını da yerini belirliyorum. Şu şekilde. Yine şurada da keskin dişler yapıyorum. Arka tarafta ağzın e, arka tarafı şu şekilde daha karanlık görünecektir. Şuralara biz kuyu yapacağız. Arka tarafta ağzın iç kısmı. Şurada aile demiştik. Ailemizi bir ev şeklinde yapıyoruz. Şöyle dişlerin e, arasında kalmış. Hatta bir kısmı tam ağzının içine girmiş. Şöyle bir aile yapalım. Tabii bu evde e, çatlaklıklar olacaktır. Çünkü e, bir tehlike tarafından yutulmakta. Şöyle aileye zarar vermekte ve neredeyse aile belli bir süre sonra yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
Şuraya aile yazacağız. Şurada da yine televizyonumuz, yani o programları yayınlayan televizyonlar. Şuraya da gayri ahlaki şey program ve diziler yazabiliriz. Gayri ahlaki. Şurada canavarın tabii yine gözleri olacaktır. Şöyle biraz daha çatık bir kaş, çatık bir göz. Şurada tabii yine pullar veya kıvrımlar veya bir deri, deri yapısı olacaktır. Onun da ayrıntısına gireceğiz. Bunu yaptıktan sonra daha koyu bir kalem ile üzerinden geçiyoruz ve resmimizi daha da netleştiriyoruz. Şöyle daha koyu bir kalem ile üzerinden geçiyorum. Yine başladığım yerden başlamak istiyorum. Şuradan, televizyondan başlayalım. Şöyle devam ettireceğiz. Şunu da şuradan devam ettireceğiz. Şurada tabii televizyonun bitiş noktası. Yine içteki çerçeveyi çizelim. Şurada yine canavarı, tehlikeyi çiziyoruz. Şu şekilde.
Şöyle dişlerini de yapalım. Keskin dişler. Şurada da yine aileyi yapalım. Bir ev şeklinde yapmıştık. Şöyle dişlerinin arasında kalmış. Birazı da içeride kaybolmuş şeklinde. Şuraya aile demiştik. Aile yazalım. Şuraya da gayri ahlaki program ve diziler demiştik. Onu da yazalım.
Şuradaki penceremizi de yapalım. Daha önce e, kurşun kalem ile çizdiklerimizi e, biraz daha silebiliriz. Ardından biraz daha e, yumuşak bir kalem ve ışık ve gölgeye girebiliriz. Şu an bunları siliyorum. Şöyle biraz daha ışık ve gölgeye giriyoruz. Şurada ağzın arka kısmı daha koyu ve siyah. Şurada televizyonun çerçevesi yine koyu bir şekilde olması gerekiyor. Şurada evde oluşan bazı hasarlar, yani ailede oluşan hasarlar, zararlar. Onu da şöyle çatlaklar ile e, gösterebiliriz. Şöyle yine tam şu köşede.
Daha sonra şu canavarımızı biraz daha koyu yapıyoruz. Yani koyu e, siyah veya kara dediğimiz bir kara yılan şeklinde veya bir e, en azından daha tehlikeli ve olumsuzluğu barındıran bir renkte e, yapabiliriz. Şöyle başlayalım. Tabii şu taraf, yani alt kısım biraz daha koyu olan taraf, daha az ışık alan taraf. O yüzden biraz daha şöyle gölge e, varmış gibi e, yapıyorum. E, şöyle daha üst kısma gelince oralar biraz daha ışık alan bölgeler ve e, alt tarafa nazaran biraz daha açık olması gerekiyor. Tabii siyah olduğu için e, üst kısımlar belki direkt e, açık olmayabilir ama e, bazı girintiler ve çıkıntılar daha parlak olması gerekiyor. Şöyle yapalım.
Şöyle aşağı tarafta alt kısımda bir gölgelik yapalım. Çünkü havada olması e, yanlış olur. Şöyle bir oturmuş bir zeminde e, yapmak lazım. Şuraya da bir gölge veriyoruz. Şöyle üzerinde bazı e, pullar yapalım. Sert bir derisi olduğunu e, bu pullar ile aslında vermemiz mümkün. Şöyle. Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün gayri ahlaki programların ve dizilerin aileler üzerindeki olumsuz etkilerini ele aldık. Sizler de ekranlar başlarında bizlere eşlik ettiyseniz çizdiklerinizi bizlere gönderebilirsiniz. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.